Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım mikrofonum olan Saramonic Air'e bir bakış atacağız. Bu arada kanaldaki sanırım ilk mikrofon inceleme videosu olacak ama aslında uzun zamandır Saramonic markasının mikrofonlarını kullanıyorum. O yüzden bu markayı gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edebilirim. Ses konusu biliyorsunuz ki konuşmalı bir video çekiyorsanız platform fark etmeksizin çok önemli bir mevzu. Çok iyi görüntülerden oluşan bir videoda bile eğer ses kötüyse video anlaşılamayacağından o video çöp olacaktır. Benim çok eski videolarımda, özellikle kanalın ilk bana kaldıktan sonraki videolarımda maalesef bu durum mevcuttu. Onlara geriye dönüp baktığımda ses çok kötü olduğu için ben bile izlemiyorum açıkçası. O yüzden eğer içerik çekiyorsanız kameradan bir önce mikrofona önem vermenizi tavsiye ediyorum. Neyse, lafı da çok uzatmayalım. Şuraya reklam hashtagini yerleştiriyorum ve incelememize başlıyoruz. Bu video biraz detaylı da olacak. Yani hem profesyonel kullanıcılara hem de amatör içerik üreticilerine hitap edecek şekilde anlatmaya çalışacağım. Ki bu mikrofon gerçekten de iki kitleye de hitap eden bir mikrofon. Çünkü cihazı telefona, bilgisayara, aksiyon kamerana, cep kameralarına, D S L R ve aynasız kameralara, kısacası tüm cihazlara bağlayabiliyorsunuz. Tabii yine video boyunca size özelliklerini anlatıp stüdyo ve dış mekanlarda da testlerini de göstermiş olacağım. Yani mikrofonu alıp almamaya karar verebilmeniz için yeterli bir video olacaktır diye düşünüyorum. Yine unuttuğum veya atladığım bir kısım varsa bunları da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bildiğim bir şeyse cevaplayabilirim sizlere. Öncelikle ürünün tasarımından kesinlikle bahsetmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Saramonic Air sıfır bir alıştığımız kablosuz mikrofonlardan daha farklı bir görünüme sahip. Markanın da tabiriyle retro fütüristik bir estetikle tasarlanmış küçük dikdörtgen vericiler ile ince yapılı bir alıcı ve bunların hepsi şık bir alüminyum şarj kutusuyla birlikte geliyor. Verici üniteleri gri metal gövdeli ve öndeki Saramonic logosunun üzerinde gizli bir led aydınlatma bulunuyor. Bu aydınlatma sayesinde çekim sırasında ışığı göz almayan hoş bir parıltı ile size bilgi veriyor. Tüm set tasarım olarak dikkat çekicinin yanı sıra elde kaybolabilecek kadar kompakt ve hafif. Bir vericinin ağırlığı sadece on bir gram. Bu sayede kullanırken göze çarpmıyor, kolaylıkla gizlenebiliyor ve yakanızda sarkmaya sebep olmuyor. Üzerinde gelen mıknatıs sayesinde de kıyafetinizin içerisine, dışarısına veya herhangi bir metal yüzeye takabilir veya yine üzerindeki klip sayesinde de yakanıza veya istediğiniz bir yere tutturabilirsiniz. Ayrıca alıcının da çok küçük yapıda olması gimbal'da kullanırken kalibrasyonunuzu bozmadan kullanabilmenizi, telefon veya mobil cihazlarınıza bağladığınızda ise sorunsuz kullanabilmenizi sağlıyor. Şarj kutusu ve pil performansına geçmek gerekirse iki verici ve alıcı kutudaki manyetik yuvalarına oturtularak saklanıyor ve aynı zamanda da burada şarj oluyor. Diğer rakiplerinden farklı olarak deadcat'leri de mikrofonların üzerine takılı halde kutuda taşıyabiliyorsunuz. Kutu şeffaf bir kapağa sahip. Böylece cihazları kapak kapalıyken de görüp pil durumlarını takip edebiliyorsunuz. Kutunun kendi bataryası tüm seti bir buçuk kez şarj edebiliyor ve üzerinde kutunun pil yüzdesini net olarak gösteren bir dijital gösterge bulunuyor. Bu Saramonic'in kendi cihazları dahil olmak üzere diğer belirsiz ışıkların aksine kalan güç hakkında size kesin bir bilgi veriyor. Ben bu özelliğini kesinlikle çok sevdim. Vericiler tek şarj ile on saat kadar çalışabilirken alıcı ekranı sürekli açıkken altı buçuk saatlik bir pil ömrüne sahip. Ekranı kapalı iken de bu süre on saate kadar çıkıyor. Bu da tüm gün yapılan bir çekimde yeterli olacaktır. Tabii yine kullanmadığınız zamanlarda da şarj kutusuna koyarsanız tam dolu bir setin şarjını bir günde bitirmeniz teknik olarak pek mümkün değil. Diğer özelliklerine ve testlere geçmeden önce isterseniz kutu içeriğine bir bakalım. Kutunun içerisinden direkt kutuda olacak şekilde iki adet T X yani verici mikrofonlarımız, üzerlerine takılı mıknatıslar, bir adet R X yani alıcımız ve alıcımızın altına kamerayı bağlamak için bir cold shoe adaptörü ile Type-C cihazları bağlamak için bir Type-C adaptörü çıkıyor. Sol taraftaki boşluğa da eğer Lightning gibi bir iPhone kullanıyorsanız harici olarak alabileceğiniz Lightning adaptörünü koyabileceğiniz bir kısım mevcut. Bir de tabi bu güzel şeffaf kapaklı alüminyum gövdeli ve şık L E D göstergeli kutu çıkıyor. Yanında gelen taşıma çantasından ise bir adet T R S kablo. Bunu kameraya bağlamak için kullanıyoruz. U S B A'dan U S B C kablo. iki adet rüzgar önleyici dead cat dediğimiz bu parçalar çıkıyor. Ve tabi hiçbir zaman bakmadığımız bir kısım kağıt parçaları da kutuda mevcut. Harici olarak şu an Türkiye'de olmayan farklı bir paketinde ise iki adet lavalier mikrofonlu versiyonu da mevcut. Eğer Türkiye'ye lavalier mikrofonları gelirse onları da almak istiyorum. Çünkü onlar da bu cihaz için özel üretilmiş ve oldukça kaliteli mikrofonlar. Lavalier girişleri farklı olduğu için de normal eski lavalierinizi kullanamıyorsunuz. Bu konuda da bilginiz olsun. Vericinin özelliklerine geçersek de verici üzerinde standart diyaframlardan daha büyük olan altı milim bir diyafram bulunuyor. Bu sayede vokalden enstrümana kadar tüm detayları yani bas ve tizleri eksiksiz yakalayabiliyor. Üst tarafına rüzgarlı havalarda takabileceğimiz dead cat'i de sağlam bir şekilde oturuyor. Ön kısımda metal yüzeyin içerisinde bir adet mini L E D'e sahip. Bu L E D bize durumu ile ilgili bilgi veriyor. Yan tarafta ise bir adet düğme mevcut. Bu düğme uzun basıldığında cihazı açma kapamaya yararken çift basıldığında ise telefon ve Osmo Pocket gibi cihazlarda kayıt başlatıp durdurmaya veya fotoğraf çekmeye yarıyor. Kameraya bağlıyken de kısa basıldığında o mikrofonu kapatıp ses kaydını durdurabiliyor. Alıcının özelliklerine gelirsek alıcı ünitesi üstünde bir nokta sıfır beş inçlik renkli bir T F T ekrana sahip. Bu ekrandan sistem menülerine girip gürültü engelleme modları, gain yani kazanç ayarları, kanalları mono, stereo veya güvenli mono olarak kullanma, ekran parlaklığı ve benzeri ayarları yapabiliyorsunuz. Ve yine alıcı üzerinde üç adet çok fonksiyonlu fiziksel düğme mevcut. Biri hızlıca noise cancelling yani gürültü engelleme modları arasında geçiş için. Diğeri alıcı ve verici kazanç ayarlarına hızlı erişim için. Üçüncü tuşumuz da menüye giriş için tasarlanmış. Alıcının yan tarafında ise iki adet üç buçuk milimetre giriş bulunuyor. Bunlardan bir tanesi kameraya ses vermek için T R S girişi. Diğeri ise yine bu tip kompakt mikrofonlarda genellikle bulunmayan kulaklık çıkışı. Bu çıkış sayesinde sesi gerçek zamanlı olarak kontrol edebilir, kaydın temiz gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Sonradan pişman olmamak adına güzel bir özellik diyebilirim buna. Alıcının alt tarafında ise modüler bağlantı portu mevcut. Buraya kamera kullanırken cold shoe adaptörünü takıyoruz. Tabii bu sadece fiziksel montaj sağlıyor. Mobil cihazlar ile kullanacaksak da yine kablo olmadan ses aktarımı için Lightning veya Type-C adaptörünü bağlıyoruz. Ayrıca Sony kameralarda direkt olarak kablosuz kullanım için hot shoe adaptörünü görmüştüm. Zaten Sony kullanmadığım için bunu alma veya test etme imkanı da bulunmuyor. Ama ek bilgi olarak vermiş olayım burada. Alıcıdan bahsetmişken mobil uygulamayı da anlatayım isterseniz. Saramonic bu sistem için bir de mobil uygulama sunuyor.
iOS ve Android'de bulabileceğiniz app sayesinde alıcıyı telefonunuza taktığınızda uygulama üzerinden cihazın tüm kontrolünü ve ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Uygulama arayüzü oldukça kullanıcı dostu ve cihazı alıcıya taktığınızda uygulama otomatik olarak mikrofonu tanıyor ve bu mikrofonu seçerek menüye giriş yapabiliyorsunuz. Burada her bir vericiyi ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Diğer mikrofonlarda görmediğim bir özellik olarak konuşmacının sesine ince ayar yapmak isterseniz bir equalizer ayarı da verilmiş. Bu sayede ses tonunu kişiye göre değiştirerek daha doğal ve anlaşılır hale getirebiliyorsunuz. Uygulamaya da isterseniz şöyle bir detaylı bakış atalım.
Evet, şimdi Saramonic uygulamasını açıyoruz. Açtığımızda bizi böyle bir menü karşılıyor. Buradan isterseniz ses kaydı da yapabiliyorsunuz. Ama cihazı bağladığımızda alttaki şekilde uyarılar geliyor. T bir bağlandı diyor. Buradan tıkladığımızda da Saramonic Air R X'i görebiliyoruz. Saramonic Air'e tıkladığımızda da böyle bir menü açılıyor. Buradan Weak veya Strong N C olarak seçebiliyoruz. Strong, Strong N C olduğunda şurada bir işaret çıkıyor. Yeşil bir işaret. Oradan anlayabiliyorsunuz. Buradan mono veya stereo olarak veya güvenli mono olarak kayıt çeşitlerini değiştirebiliyoruz. Ben genellikle güvenli monoda kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi alttakini sıfır nokta altı ekside tutuyor R'yi, yani sağ tarafı. Eğer bir patlama olursa da oradan yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada low cut, yani düşük sinyalleri önleme yetmiş beş hertz, yüz elli hertz olarak iki seçeneğimiz mevcut. Bu yüz ellide duruyor bende. Ekstra olarak buradan limiter da yapabiliyorsunuz. Limiter'a tıkladığınızda cihazı bir tekrardan başlatmanızı istiyor. Ben şu an yapmayacağım. Limiter zaten videonun içinde bahsettiğim gibi özellik olarak geliyor. Patlamaları, çatlamaları biraz engelliyor. Sonrasında yine burada R X'in gain'ini, yani kazanç ayarını değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Ben üçte kullanıyorum. Bunu istediğiniz gibi ayar yapabiliyorsunuz. T X biri de yine direkt sessize alabiliyoruz. Veya buradan az önce de yine bahsettiğim vokal liftlerden değişiklik yaparak işte istediğiniz seçeneği kullanabiliyorsunuz. Bunu da ben yine off'ta bırakıyorum. Yine T X ikiyi de aynı şekilde ayarlar yapabiliyorsunuz. Sessize alabiliyorsunuz. Echo ayarı yapabiliyorsunuz. Ve buradan da detayları görebiliyorsunuz cihazla ilgili. Güncelleme geldiğinde de yine buradan güncelleme yapabiliyorsunuz. Daha fazla özellik için de ayarlara girdiğimizde işte dilini değiştirme şansımız var. Ama buradan şu an için Türkçe yok. İndikatörün L E D ışığı ne kadar yansın, az mı çok mu ona göre değişiklik yapabiliyorsunuz. İşte arka ışık her zaman yansın mı veya on dakika mı yansın, bunu seçebiliyorsunuz. Yine alıcının ışığını buradan kısıp açabiliyorsunuz. Ben yüzde yüzde tutuyorum bunu. Burada da yine videoda içinde bahsettiğim R X Power On with Camera, yani kamera ile birlikte çalışmaya başlasın mı başlamasın mı, bunu açıp kapatabiliyorsunuz.
Uygulama da bu şekildeydi. Uygulama gerçekten çok iyi. Tek sıkıntısı fiziksel olarak bağlamanız gerekiyor ayarlar için. Yani Bluetooth'ta vesaire kullanamıyorsunuz. Fakat bu da çok dert değil diye düşünüyorum. Alıcı kameranıza mikrofonun girişinden takılıyken bir yandan da telefonu takarak ayarları yapabilirsiniz buradan. Ayrıca çift kayıt da mevcut. Yani bir yandan kamerada kayıt yapılırken U S B ile bağladığınız diğer cihaza da aynı anda kayıt alabiliyor. Yine bu da Saramonic'in diğer mikrofonlarında olan ama rakiplerinde görmediğim bir özellik bence. Bunu da söylemiş olayım buradan.
Evet, şu an iki cihazı birden bağladım.
Ve şu an hem X H iki S hem Osmo Pocket kayıt yapıyor.
Hatta şu an sesimi X H iki S'ten alıyorsunuz. Umarım nettir. Deneme bir iki üç, deneme bir iki üç, ses deneme. Şimdi Osmo Pocket'a geçirdim sesimi. Şimdi Osmo Pocket'tan alıyorsunuz. Dediğim gibi aynı anda eş zamanlı olarak kayıt yapıyor ve ikisi cihaz arasında nasıl kayıt alıyor onu da görmüş olursunuz buradan. Bu arada Osmo Pocket'da Type-C'den bağlı ve kameraya da normal mikrofon girişinden üç buçuk milimetre girişten bağlı. Bunu da göstermiş olalım. Biraz teknik özellik ve performans değerlerinden de bahsetmek gerekirse SaramonicAir iki nokta dört gigahertz dijital frekans bandında çalışıyor. Açık alanda ideal koşullarda üç yüz metreye kadar ses iletimi yaptığı belirtilmiş ki bunu hemen sahaya çıkıp test ediyoruz. Evet, şimdi bir de mesafe testi yapalım. Açık bir alana geldim. Ortalama bir şu en sondaki direğin oraya kadar gideceğim. Orası bir üç yüz metreye kadar vardır diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Fıtı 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 fıtı. Ses deneme bir iki üç. Ses deneme. Ses geliyor mu şu an? Şu an. Şu an geliyor mu? Şu an geliyor. Evet, şu an yüz metredeyim. Sesim geliyor buradan ama buradan sonra kesildiğini söyledi arkadaş. Çünkü burada baz istasyonları falan var. Muhtemelen onunla ilgili olabilir diye düşünüyorum. Ama sinyalin daha açık olduğu bir yerde belki daha fazla uzun mesafeler gidecektir diye düşünüyorum. Biz üç yüz metreye kadar gidemedik burada. Belki doğada moğada dediğim gibi sinyalin olmadığı, sıkıntı olmadığı kısımlarda daha uzun mesafe gidebilir. Ama buna bence hiç gerek yok. Hani yüz metre, iki yüz metre uzaktan bir <laughs> kamerayla konuşmak biraz saçma oluyor. O yüzden bence bu özelliği bu kadarlık yeterli. Testimiz de bitti. Evet, bunu test ettik. Dilerseniz bir de kapalı mekanda araya duvarlar girince nasıl olacak ona bakalım. Bir yan odaya gideyim. Biraz da dışarı çıkayım, gezeyim bakalım. Oradan ses gelecek mi? Onu da burada görmüş olacağız. Evet, şu an yan odadayım. Bilmiyorum ses geliyor mu? Ama geldiğini düşünüyorum buraya çünkü yakın. Arada sadece bir tane duvar var. Geliyor. Geliyormuş. Şimdi kapıdan dışarı çıkıyorum. Evet, şu an apartmandayım, koridordayım. Aramızda iki duvar oldu galiba. Ve ilerliyorum. Ses geliyor mu bilmiyorum. Şöyle kameraya doğru da döneyim. Ses geliyor mu? Ses deneme. Evet, ses geliyormuş buradan da. Şimdi diğer koridora doğru gidiyorum. Şu anda büyük asansör var aramızda. Ses geliyor mu bilmiyorum. Bunu da test etmiş oldum. Evet, sadece koridorun sonunda gittiğimde sanırım ses gelmedi. Onun dışında diğer tarafta dışarıdayken falan sesler ulaşmış. Evet, tabii arada iki üç tane duvar vardı ve biraz daha uzak mesafeye gitmiştim. Normalde açık alanda daha fazla uzaktan alabiliyor sesi. Tabii burada değişken koşullar mevcut. Bunu söylemek gerekiyor. Duvarlar, insan veya sinyal kalabalığı bu gibi durumlar mesafeleri etkilese de çekimlerinizde on veya yirmi metrelik eksenlerde herhangi bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Ki daha uzağında çok çekeceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Sinyal kalitesi olarak da doksan desibel C N R yani sinyal gürültü oranı sunuyor. Bu oldukça yüksek bir değer. Bu değer sayesinde konuşmacının sesi arka plan gürültüsünden net bir şekilde ayrılabiliyor ve temiz kalıyor. Sistem daha önce de bahsettiğim gibi iki kanallı olduğu için isterseniz mono yani iki vericiyi birleştirip tek ses olarak çıkış alabilir. İsterseniz de stereo modunda iki konuşmacıyı farklı kanallara kaydedip bir sesin sol, bir sesin sağ taraftan gelmesini sağlayabilirsiniz. Cihazda çok faydalı bir safety track yani güvenlik kanalı özelliği de mevcut. Bu mod seçildiğinde alıcı çıkışından iki mono sinyal gönderiyor. Biri ana ses, diğeri ise eksi altı desibel daha düşük seviyede bir yedek ses. Bu sayede beklenmedik bir anda ana seste bir patlama, yüksek gürültü gibi bir durum oluşursa Düşük seviyede ikinci kanalı kullanarak temiz sesi kurtarabiliyorsunuz. Yani kısacası dahili bir yedek kayıt görevi görüyor. Ayrıca uygulama menüsünden açılabilen dahili limitör özelliği de mevcut. Bu da ani ses yükselmelerinde sinyalin kırpılmasını olabildiğince önleyerek sesin temiz kalmasını sağlıyor. Yani ses piklerini gerçek zamanlı olarak bastırıp distorsiyonu engelliyor. Akıllı gürültü engelleme özelliğini de biraz incelememiz gerekiyor. Saramonic Air'ın en dikkat çekici özelliklerinden birisi de çift kademeli akıllı gürültü engelleme sistemi. Alıcı üzerindeki N C düğmesine bastığımızda iki farklı seviyede gürültü azaltma modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu modlar ortam gürültüsüne karşı farklı hassasiyet derecelerinde çalışıyor. Örneğin düşük kademede hafif bir arka plan uğultusunu bastırırken yüksek kademede daha agresif bir şekilde trafik, rüzgar gibi sesleri filtreleyebiliyor. Benim odada zaten akvaryumlardan ve filtrelerden genellikle bir dip ses var. Bu sebeple ben gürültü engelleme açık olarak kullanıyorum. Dışarıda teste geçmeden önce isterseniz önce bir kapatarak size göstereyim. Evet, şu an gürültü engelleme açık. Ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç ve şu an gürültü engelleme kapalı. Akvaryum motorları ve akvaryumda su sesleri var. Onlar geliyor olmalı diye düşünüyorum. Ayrıca buradaki mavi ışık yandığında yani gürültü engellemenin kapalı olduğunu anlıyorsunuz. Yeşil ışık yandığında ise gürültü engelleme açık olarak size bildirim veriyor. Şu an uğultuyu da dinleyelim isterseniz bir üç dört saniye. Evet, şu anda da gürültü engellemeyi strong'a çevirelim. Evet, şu an strong'da yine bir üç dört saniye uğultuları dinleyelim isterseniz. Evet, şu anda da daha az uğultu geliyor olması lazım arka plandan. Ve gelin isterseniz bir de dışarıda deneyelim bunu. Trafiğin ve rüzgarın olduğu yerde deneyelim. Nasıl çalışacak? Evet, şimdi saha testine çıktık Saramonic Air ile birlikte. Şu an sadece rüzgar var biraz. Dead Cat'i takmadım ama bilmiyorum o etki ediyor mudur. Bir de Dead Cat'i de aynı şekilde deneme yaparız zaten. Şu an araçlar geçiyor. Şu an noise cancelling kapalı. Şu an sesim muhtemelen bayağı kötü geliyordur diye düşünüyorum. Araba sesleri falan geliyordur. Şimdi noise cancelling'i normal şekilde açalım Oğuzcum. Normal mi? Noise cancelling normal seviyede, yani normal seviyede ses engelleme yapıyor şu an. Gürültü engelleme yapıyor. Bakalım şu an nasıl ses? Onu da bir test edin. Şu an bir otobüs geliyor hatta. Evet, otobüs de geçti şu an. Şu an bir de Strong'u alalım. Strong'da nasıl oluyor? Evet, şu anda da Strong, yani güçlü ses engellemede, yani noise cancelling'de. Bakalım şu an nasıl çıkıyor ses? Onu da görmüş oluruz. Bir de şimdi ben Dead Cat takacağım bunlara. Dead Cat'te nasıl olacak görelim onları. Evet, şu an Dead Cat'i de taktım. Rüzgar varsa rüzgarı da engelliyordur. Ve şu an noise cancelling kapalı. Kapalı durumda nasıl ses geliyor onu biraz izleyelim isterseniz, dinleyelim. Şu an arabalar geliyor arkamdan.
Evet, şu an normal alabiliriz istersen. Şu an normal gürültü engellemeyi açıyoruz. Şu an normal gürültü engellemede. Şu an nasıl sesler geliyor bilmiyorum. Ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç. Şu an bayağı gürültülü burası da bu arada. Bu arada sadece noise cancelling kurtarmayabilir. O da biliyorsunuz bilgisayarda da ekstra düzenleme yapabiliyorsunuz. O şekilde de kurtarabilirsiniz. Biraz yine dinleyelim. Adam burnunu karıştıra karıştıra gidiyor. <laughs> Şimdi strong, strong alalım. Konsantrasyonu bozuyor abi. Evet, şu an strong gürültü engellemede, yani güçlü gürültü engelleme özelliği açıkta. Arabalar da geçiyor şu an ve dead cat'e takılı. Bakalım ses nasıl geliyor, onu da görmüş oluruz birlikte. Şu an etrafta bayağı gürültü var. Evet, gürültü engelleme özelliği bu şekildeydi. Hadi stüdyoya geçelim. Evet, bu özellik de bu şekilde çalışıyordu. Özellikle röportaj ve vlog gibi sesi kontrol edemediğiniz ortamlarda çekim yapıyorsanız oldukça işinizi görecektir bu özellik. Bu sayede izleyenler sizin sesinize rahatlıkla odaklanabilecektir. Evet, geldik son bölüme. Bu bölümde size kullanım ve deneyimle ilgili tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Sonra da videoyu kapatacağız. Öncelikle Saramonic Air'in kullanımı gerçekten çok kolay. Kutudan çıktığında vericiler ve alıcılar eşleşmiş bir halde geliyor. Ekstra bir ayar yapmak gerekmeden tamamen tak çalıştır mantığında çalışıyor. Siz alıcıyı kameranıza, telefonunuza veya bilgisayarınıza bağlayıp vericilerinizi de tişört veya yakanıza tutturduğunuzda çekime hazır hale geliyorsunuz.
No losses, I don't do lipo. A few screws loose in the head, I'm a psycho. Promise you the bar just as real as the bite though. Misunderstood, you could call me a typo. I, I shine hotter than the stars in the night though. Hate the who's who's, don't give me a title. Flipped in that set, so I don't worry the price though. Got scratched like vinyl, leave it to the tribal. Ow! I ain't even trying to try though. I, I could do this with my eyes closed. People got nothing on my goals. My girl ain't plastic, she don't even recycle. All these kids just wanna be idols. All these kids just wanna be rival. I need something way more than viral. I need something way more than viral. Gotta be something.
Tabii bağlantı kopmaları yaşanmaması için genellikle alıcının verileri görür pozisyonunda olmasını tavsiye ederim. Ben stüdyoda duvar arasında kısa mesafe denemelerinde herhangi bir kopma sorunu yaşamadım. Ses iletimi gayet stabildi az önce izlediğiniz gibi. Ama yine de bulunduğunuz ortama göre değişebilir. Bunu da tekrardan söylemiş olayım. Yine az önce de kısaca bahsettiğim aynı anda iki cihazı birden ses verebilmesi gerçekten çok güzel bir özellik. Bunu biraz açmak gerekirse alıcının analog ve dijital çıkışları aynı anda aktif olabiliyor. Örneğin alıcınızı Type-C ile bir Osmo Pocket'a bağladınız ve dik formatta çekim yapıyorsunuz. üç buçuk milimetre çıkışa da bir kamera bağladınız. Bu senaryoda iki cihazınızda da mikrofondan ses gelebiliyor. Bu da sizi çift açı veya farklı kadrajlarda ses eşleştirmeden kurtarıyor. Veya kamerayı da çekim yaparken telefonunuzdan canlı yayın yaparak sesi verebiliyorsunuz. Bu özellik tamamen sizin kullanımınıza kalmış. Alıcının bir diğer akıllıca düşünülmüş özelliği kamera ile senkronize açılıp kapanması. Yani kamerayı açtığınızda alıcı da güç alıp açılıyor. Kapattığınızda da alıcı da kapanıyor. Bu da pil tasarrufu ve kullanım pratikliği açısından harika. Cihazı açık unutma şansınız da kalmıyor bu şekilde.
Vericiler de özellikle kendi başına ve telefon ile çekim yapanlara faydalı bir özellik sunuyor. Alıcı telefona bağlıyken verici üzerindeki buton ile kayda girip kayıttan çıkabiliyorsunuz. Yani telefonunuzu uzağa koyduysanız yanına gidip vakit kaybetmenize gerek kalmıyor. Ben bunu bir de Osmo Pocket ile denedim. Onda da sorunsuz bir şekilde çalıştı. Tabii bunu her kamera veya her kamera uygulaması desteklemiyor olabilir. Bunu denemeniz gerekiyor. Ses kalitesi olarak değerlendirmek gerekirse Saramonic Air'in genel ses karakterini dengeli ve doğal buldum. Ne çok parlak ne de çok boğuk. Konuşma için ideal bir ton veriyor. Bu sebeple artık beni çoğunlukla bu mikrofondan duyacaksınız diye düşünüyorum. Fiyat konusunda ise şu an oldukça rekabetçi bir pozisyonda. Diğer markalardan çok daha uygun fiyata kaliteli bir ürün sunuyor. Bu da bu ürünü tercih etmenize sebep olabilir. Eksi yönü hiç mi yok derseniz tabii ki de eksi yönü de var. Dahili kayıt olmadığı için maalesef kendi hafızasına bir kayıt almanız mümkün olmuyor. Bu bir eksi yön olabilir. Fakat bunu dahili limitör ve güvenli kayıt özellikleriyle bir nebze kapatmışlar. Buradan da Zoomİthalat'a teşekkürlerimi sunuyorum bana bu ürünü gönderdikleri için. Ürünün linkini de açıklamada bulabilirsiniz. Oraya koyacağım. Almak isterseniz oradan bulabilirsiniz. Son olarak konuyu da toparlamak gerekirse Saramonic Air sıfır bir kablosuz mikrofon sistemi beni gerçekten çok etkiledi. Hem profesyoneller hem amatörler için uygun dedim ve incelememiz de bunu kanıtladı diye düşünüyorum. Profesyoneller için limitör, safety track, iki kanal kayıt, eş zamanlı çift cihaz bağlantısı, gerçek zamanlı monitoring gibi özellikler sunuyor ki bunlar genelde üst düzey cihazlarda görmeye alıştığımız şeyler. Amatörler için ise kullanım kolaylığı çok iyi. Tak çalıştır yapısıyla karmaşık ayarlara boğmuyor. İsterseniz kutudan çıkar çıkmaz kameranıza veya telefonunuza bağlayıp kayda başlayabiliyorsunuz. Tasarımı şık ve kompakt, taşıması oldukça kolay, pil ömrü uzun, ses kalitesi de tertemiz. Biz stüdyoda ve dış mekanlarda denedik. Her iki durumda da beklentileri oldukça karşıladı. Elbette mucizevi değil. Mesela çok aşırı gürültülü bir mekanda tek bir düğmeyle tamamen sessiz bir arka plan beklemek gerçekçi olmaz. Bunları dijital olarak tekrardan önleyebilirsiniz. Ama boyutuna göre yaptıkları gerçekten etkileyici. Sonuç olarak SaramonicAir aradığınız şey kolay taşınabilirlik, çok yönlülük ve güvenilir ses kaydı ise kesinlikle göz atmanız gereken bir ürün. Bu video incelemesinde anlatamadığım kadar detayda olabilir. Sorularınız olursa yorumlara da yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer bu inceleme faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sesiniz hep kaliteli olsun.